Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz DAİMON LOGİSTİCS USA LLC firma sahibi Serhat Özışık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben 32 yıldır bu sektördeyim. Bunun son 15 yılı Amerika'da devam etmekte. Uluslararası taşımacılık, depolama ve e-ticaret lojistiği üzerine faaliyet gösteriyoruz.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı olarak bahseder misiniz? Ve bu sektöre ilginiz nasıl başladı?
Tabii ki ben 90'lı yılların başında üniversiteye girdiğim dönemde global, dünyanın herhangi bir yerinden yapabileceğim bir iş amacıyla bu sektöre girdim aslında.
Hı hı.
Farklı kültürleri tanımak üzerine ve bunun 1992'den 2010 yılına kadar Türkiye'deydim.
Hı hı.
2010'dan beri Amerika'da faaliyet gösteriyoruz. Dediğim gibi uluslararası taşımacılık ve depolama alanında firmamız aslında iki bölümden oluşuyor. Biri taşımacılık, birisi de özellikle bu pandemi sonrası oluşan e-ticaret lojistiği üzerine.
Hı hı.
Kendi depomuzda, özmal depomuzdan depolama, fulfillment ve dağıtım hizmetleri veriyoruz.
Harika. Amerika'da hangi bölgedesiniz?
Amerika'da Atlanta, Georgia'dayız.
Harika.
Güneydoğusunda, Florida'nın kuzeyinde, New York vesaire o doğu tarafının biraz daha güneyindeyiz.
Hı hı. Evet, bütün transit uçuşlarının yapıldığı çok önemli bir yer.
Evet, dünyanın en büyük havaalanı Atlanta. Biz de o bölgedeyiz.
Harika, çok güzel merkezi bir yer.
Evet.
Daha çok hangi ülkelerle çalışıyorsunuz? Ne tür ürünlerin nakliyatını yapıyorsunuz?
Şu anda tabii ki ağırlıklı olarak %40 gibi Türkiye ile çalışıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin dışında özellikle Uzak Doğu ve Orta Doğu yoğun çalıştığımız bölgeler.
Hı hı.
Az da olsa Güney Amerika lokasyondan dolayı faaliyet gösterdiğimiz bölgeler.
Hı hı. Yakın bölge.
Evet. Bizim özellikle hedefimizde biraz daha ağır sanayi ürünleri var.
Harika. Hı hı.
Otomotiv bayağı bir ön planda bulunuyor.
Evet. Hı hı.
Bunun yanında ev tekstili diyebileceğimiz grup bayağı bir yoğunluk sarf ediyor.
Hı hı.
Taşıma anlamında. Diğer taraftan depolama, e-ticaret dediğimizde burada bir ürün kısıtlaması mümkün değil zaten.
Tabii. Çok çeşitli.
Online'da satılan her neyse bizim hizmet sınırlarımız içinde yer alıyor. Yaklaşık 10, 13-15 yıl olacak.
Şu anda servislerimize devam ediyoruz Amerika'da.
Ne güzel. Harika. Özellikle pandemiden sonra bu lojistik sektörü çok ön plana geçti.
Evet.
Günlük hayatımıza girdi. Çok büyük bir önem arz ediyor.
Evet.
Gerçekten çok iyi bir seçim olmuş. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Tabii o bizim lojistiğin önemiyle ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Bu özellikle pandemi döneminde
Evet.
tedarik zincirinin önemi aslında çok daha fazla ortaya çıktı.
Çok anlaşıldı.
Orada kırıldığında, zincir kırıldığında neler olduğunu gördük.
Tabii. Bloke oldu her şey.
Aynen hani bu şu anda işte futuristler tarafından da söylenen geleceğin meslekleri dediğimizde her ne kadar şekil değiştirse de önemini kaybetmeyecek bir meslek grubu olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı. Muhakkak.
Yapı şekilleri değişiyor. Biz de kendimizi gün
Tabii. Dronlar giriyor, teknolojik, sürücüsüz araçlar giriyor.
aynen aynen biz günün koşullarına kendimizi uydurmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Ama hani inanıyorum ki bu böyle devam edecek.
Ne güzel. Harika. Önde gelen özellikler?
Bir diğer taraftan bizim hani kendimizin güçlü tarafları olarak baktığımızda Amerika'da bulunduğumuz için Amerika'nın kendine özgü ticari koşulları var.
Evet. Tabii. Hı hı.
Amerika
Bir kıta bu. Çok büyük.
Amerika kıta dünyanın en büyük tüketiminin olduğu kıtası.
Evet.
Bununla beraber Amerikan pazarına girmesi zor bir pazardır.
Tabii.
Ama girdikten sonra çıkması da oldukça zor bir pazardır.
Hı hı.
O standartları tutturduktan sonra <clears throat>
Hı hı. Büyük bir rekabet var.
çok ciddi bir rekabet var ama rekabet oranında aynı şekilde servis sağlayıcısı ihtiyacı da bulunduğu için oyunu kuralına göre oynayıp düzgün ticaret yaparsanız ciddi tutunursunuz, ciddi anlamda iş yapma şansınız vardır.
Evet. Hı hı. Tutunursunuz orada, devam edersiniz. Hı hı. Ne güzel.
Ama Türkiye'den gelen arkadaşların çoğunun hani çok böyle kısa sürede zengin olmak gibi bir hayal var Türklerde.
Hayır. American Dream, o biraz filmlerde.
Evet, evet.
Hemen olmaz.
Hemen olmuyor.
Aslında bir süreç bu.
Onun için de aynen biz yaklaşık kesinlikle herkes kontrol ediyor zaten.
Değil mi? Kendisini bir ispat edecek, güven kazanacak.
Ayakta kalabiliyor musunuz, kalamıyor musunuz?
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Hani o anlamda biz risk balonumuzu fazla şişirmeden, dikkatli şişirerekten
Tabii. Sağlam adımlarla.
evet 15 yıl oldu.
Ne güzel.
İnşallah daha da devam eder.
İnşallah uzun yıllar devam etsin ve gelecek nesiller de devam ettirsin. Peki firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Valla tabii ki bizim hedeflerimiz, yani özellikle baktığımızda şu teknoloji ve dijitalleşme hepimizin önündeki şey.
Hı hı.
Biz bir şekilde bunlara uyum sağlamak zorundayız.
Evet.
En büyük vizyon aslında bu şu an için.
Hı hı.
Biz de bu anlamda ciddi yatırımlar yapıyoruz.
IT altyapı yatırımları olsun,
Tabii, yazılımlar geliştiriliyor.
yazılımlar olsun.
Hı hı.
Hani şu anki en büyük vizyonu o.
Sistem kuruluyor. Hı hı.
Önümüzdeki ilk 5 yıl için hedefimiz Amerika'da 5 tane ofiste, Amerika çapında biraz daha orta ölçekten büyük ölçekli bir firma haline gelebilmek ve 10 yılın sonunda da özellikle Amerika, Türkiye e-ticaret lojistiğinde ilk 3 firmadan bir haline gelebilmek amacımız bu.
Hı hı. Ne güzel. İnşallah amacınıza ulaşırsınız en kısa zamanda.
İnşallah.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir? Biraz daha detaylı anlatır mısınız?
Tabii ki.
Tavsiyeleriniz?
Şimdi baktığımız zaman lojistik, askerlik gibi, öğretmenlik gibi idealist bir meslek aslında. Sevmezsen yapması çok kolay olmayan bir meslek.
Tabii.
Bunun için hani ben idealist insanların bu yapması taraftarıyım. Denizcilik Fakültesi mezunu olduğum için kaptanlık da gene bizim sektörün içine giriyor.
Hı hı, tabii. Çok önemli deniz taşımacılığı.
Evet,
Hele Amerika için.
aynen. Yani insanların zevk alarak yapması gerektiğine inandığım bir meslek ve böyle arkadaşların kesinlikle.
Hı hı. Tabii tutkuyla bağlı olacak. Çünkü biraz fedakarlık da isteyen bir iş bu.
Evet, evet,
O yüzden kendisini adayacak, memnuniyet duyacak.
evet. Ya onun yanında zaten bizim mesleğimiz aslında ben bir nevi problem çözümü olarak görüyorum.
Kesinlikle. Her gün bir şey olabilir.
Problem kesinlikle problem çıkması çok olası bir meslek.
Mümkün yani. Mümkün.
Ve yeni girecek arkadaşlarıma bizim şirketimizde olsun, dışarı başka yerlerde olsun. Hani amacımızın müşteriyi doğru bilgilendirip problem çözmek olduğunu söylüyorum.
Evet, şeffaflık önemli burada. Etik değerler.
Çok önemli şeffaflık, etiklik ve her bir problem olacaktır. O problemi müşterilerimize zamanında bilgilendirmek en önemli.
Tabii. Tabii. Son dakika sürprizi olmayacak. Önceden bilgi verilecek ama çözüm odaklı, analitik düşünerek nasıl bir çözüm buluruz bu soruna?
Kesinlikle. Tabii ki. Aynen.
O şekilde yaklaşım önemli.
Aynen. Aynen katılıyorum. Yani burada da tabii ki bu işi yapmak isteyenlerin kesinlikle analitik ve global düşünceli insanlar olması gerekiyor. Ve benim şu anda da Türkiye'de çok popüler bir kitap,
Hı hı.
Ufuk Tarhan'ın Yarının İşini Yarına Bırakma diye bir kitabı var.
Ne güzel.
Kesinlikle o da bizim meslekte çok önemli.
Harika. Timing değil mi? Deadline'lar çok önemli.
Evet,
Deadline'lar dün olabiliyor bazen. <chuckles>
aynen. Yani değil bugünün işi, yarının işini de artık bugünden bir yerde yapmamız gerekiyor.
Çok iddialı. Tabii. Tabii. Muhakkak. İstekler bazen sınırsız olabiliyor ama imkanlar sınırlı.
Kesinlikle.
O yüzden müşteri memnuniyetini maksimum şekilde sağlamak, kaynakları da en optimum şekilde kullanmak önemli.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Evet efendim. Peki, son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz Bir mesajınız var mı? Ve kimler bu mesleği yapabilir, özellikleri neler olmalıdır? Bunu da izah eder misiniz?
Yani dediğim gibi burada <clears throat> benim söylemek istediğim, bizim yaptığımız iş tedarik zincirinin çok önemli halkalarından birkaç tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce dediğimiz gibi bunun önemini Covid döneminde çok ciddi gördük.
Evet, kavrayanlar. Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Özellikle mal tedariği konusunda çok büyük sıkıntı yaşandı dünyada global olarak.
Maalesef, maalesef.
Onun için elimizden geldiğince bu zinciri aksatmadan sürdürmeye devam etmemiz gerekiyor. Bunun yanında biraz önce dediğimiz gibi teknoloji ve dijitalleşmeyi yaptığımız işe mutlak surette uyarlamamız ve uygulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu çok önemli. Evet, bizim işimiz gelecekte ciddi olarak ihtiyaç duyulan olmazsa olmaz mesleklerden bir tanesi olacak. Ama burada dediğim gibi güncel değerlere uygun şekilde kendimizi güncellememiz çok önem arz ediyor. Ve bu işi yapacak da dediğim gibi idealist, eğitimli, donanımlı genç arkadaşların, en az birkaç tane yabancı dil bilen genç arkadaşlarla kesinlikle çok daha ilerlere taşınabileceği düşüncesindeyim.
Çok önemli. Uluslararası bir iş bu. Evet. Şimdi lojistik departmanları açıldı üniversitelerde.
Evet,
Bu da çok güzel bir gelişme.
evet, evet.
Eskiden yoktu. Bu çünkü pratik bilginin yanında teorik bilgi de istiyor. Terminolojiye hakim olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu da güzel bir olay değil mi?
Bu da tabii ki çok güzel bir olay. Bu okulların çoğalması çok önemli.
Evet. Hı hı.
Çünkü günümüzde ciddi bir personel sıkıntısı da var. Bu sadece Türkiye'de değil, globalde de yaşanıyor.
Maalesef. Doğru.
Amerika'da da aynı şekilde.
Hı hı.
Ben 9 Eylül Denizcilik Fakültesi mezunuyum. Biz o okula girdiğimizde sadece bir tane alternatif vardı.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Denizcilik Fakültesi. Ama bugün baktığımızda bu okulların çoğalması, eğitimin kaliteli olması bu sektörün ve mesleğin geleceği için de çok önemli. Biz elimizden geldiğince genç arkadaşlarımızı desteklemeye gayret ediyoruz. Eminim ki daha iyi yerlere de gelecektir yetişmiş arkadaşlarımız çoğaldıkça.
İnşallah efendim, harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Daha nice başarılar.
Çok teşekkürler.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sağ olun efendim. Bugünkü konuğumuz DAİMON LOGİSTİCS USA LLC firma sahibi Serhat Özışık'tı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.